Almanlarla kalıyormuş.
Ha, bizde fuck buddy var.
Fatma'da mı?
<laughs> Fuck buddy, fuck buddy.
O ne oluyor?
Arkadaş yani.
Arkadaş.
Gavur mu?
Aha.
Yani İngilizcesi fuck buddy diyor yani.
Ha, lafı mı?
Aynen.
Ha, Fatma'dı. Bir de Fatma'da duyduk bu. Hiç duymadığımız lafları duyduk.
Her gün bir şey çıkıyor Aşır abi.
Olsun.
Her gün.
Olsun bari aman olsun.
Her Allah'ın günü bir şey çıkıyor.
Gene gelen var mı turizmlerden?
Var var.
Oralar sıcak mı oluyor şey?
Sıcak sıcak.
Orada yatıyorlar iyi.
Ha, geliyorlar böyle story atıyorlar, gidiyorlar.
Stor neyle?
Hikaye hikaye.
Böyle işte videoyu almayalar story diyorlar. Bunlar da duy işte duy.
Ha.
İşte halimiz.
Ne bileyim ben storu.
Hiç.
Gençlik çok değişti ya.
Hikaye demiyor, story diyor.
Çok mu değişti?
Tabii canım, önceden anaydı, şimdi story oldu. Arkadaş fuck buddy oldu.
Ne bileyim Fakmad'ın storunu, motorunu ben sakat. Fakmat'ı soruyor benden. Ne bileyim ben
Beyni
Yok sen
Fakmat'ı.
soğuk ya.
bilmeyen de sana söylüyor yani. Sen de bildiğin yani.
Adı mı Fakmat'ı?
Yarın ileride.
Fuck buddy, fuck buddy.
Fakmat'ı bilmiyorum ben.
Bak bak.
Ciğerim neyse anlamıyorum.
Arkadaş, arkadaş, dost.
Ha arkadaş.